Allahi berekatuhu. Birazdan su kuyusu projemiz kapsamında yapılan Halime ve Muhammed Önel isimli su kuyumuzun açılışını yapacağız inşallah. Kıymetli bağışçılarımıza böylesi güzel bir hayra vesile oldukları için sonsuz teşekkür ederiz. Hayırlarının Allah katında kabulünü dileriz. Sonsuz izzet sahibi Cenab-ı Hak'tan güzide hayır sahiplerimiz ve ailelerinin dualarına teveccüh etmesini, korkularını sükuna erdirmelerini, hacetlerini gidermesini, muratlarını ihsan etmesini temenni ederiz. Dileriz ki bu tasadduk hayır sahibimiz ve ailesinin dünyada arkadaş, kabirde yoldaş, kıyamet gününde şefaatçi, sirat üzerinde nur, cennet götüren bir refik, ateşten koruyun bir perde ve bütün iyiliklere ulaştıran bir delil olur inşallah. Bangladeş'in Bualiya isimli köyünde yapılan bu hayrat sayesinde 140 kişi tertemiz içme suyuna kavuşmuş. Ömürlerinde ilk kez tertemiz suyun tadına varmışlardır. Hayır sahibimiz ve zürriyetlerinin Yüce Allah'ın didarına müstahak olan gönüllerinin cemali ilahi ile müjdelemesini dileriz. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala seyyidil enbiya'i vel murselin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbena zalamna enfusena ve in lem tagfir lana ve terhamna lenekunenne minel khasirin. Allahümme afina min kulli bela'id dünya ve azabil ahire. Allahümme erham men rahime ummete Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Allahümme ansur men nasara dine Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbena tekabbel minna inneke entes semiul alim ve tub aleyna inneke entet tevvabur rahim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi.